Değeri bilinmemiş bir Alfred Hitchcock başyapıtı. Under Capricorn. Sinema tarihinin en güzel kadınlarından Ingrid Bergman başrolde. Yeni bir yaşam kurabilmek için dünyanın bir ucuna, Avustralya'ya giden İrlandalı bir satıcının trajik öyküsü. Capri Yıldızı bu akşam Cine 5'te.
Konuk olarak ilk çıktığımda sen vardın kardeşim.
Evet. Neler yaşanmıştı?
Yok, çok önemli. Önce dudaklarımız birleşti.
Kendi içimde söylemek isteyip söyleyemediğim şeyler var.
Nedir onlar?
Hayır yani bana...
<laughs> Makyaj ve bakım sırları. Şimdi bunları ben yazmayacağım da Süleyman Demirel mi yazacak?
<laughs> Fıtık demek bir dokunun bulunduğu yerden başka bir yere doğru pırtlaması.
Hülya Avşar'ın aradığı jönü bulmanın zamanı da geldi. Mesela o jön siz olabilir misiniz?
Benden olmaz.
Niçin?
Açık.
O kadar iyi oyuncuyum ki 15 senedir herkesi yönetmen olduğuma ikna ettim.
<laughs> Emeklilerin maaş farkları unutuldu mu? Sanırım yanlış programı çekmişler ama.
Gani müjde!
Abi beni kızlarla çeksene.
Bu kalk kalk seni bırak. Bir numaranı sana. Böyle vuruyorsun. Bak herkes çıldırdı.
Olmuyor mu?
Ya kime diyorum ben? Alo.
Bittim gözümde.
Yavrum.
Yangın var, bunca adam söndüremedi.
<laughs>
Koridorda da gidiyor yatak
Sayılı sen devam et. Sayılı devam et. İyi akşamlar.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Gittiniz bile.
<laughs>